Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yiyen herkesin bayıldığı harika bir şerbetli tatlı tarifim var. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle şahane oluyor. Hem de evde bulunan malzemelerle yapabiliyorsunuz. O zaman hemen bu güzel tarife geçmek istiyorum. Önce işe tabii ki şerbetini yapmakla başlayacağım. Uygun bir tencereye 3 su bardağı şeker ekliyorum. Bu arada bardak ölçüm 200 milim arkadaşlar. Daha sonra üzerine 3,5 su bardağı su ekliyorum. 3'e 3 oran da yapabilirsiniz ama ben çok fazla böyle şerbet şerbet sevmediğim için 3,5 su bardağı su kullandım. Bir dilim de limon ekleyerek kaynamaya başladıktan itibaren 10 dakika orta ateşte kaynatıyorum. Şimdi şerbetim kaynamaya başladı. Bir 10 dakika kaynattıktan sonra şerbetimin altını kapatıp kenara soğumaya bırakacağım. Şerbet kenarda soğurken ben de hemen hamurunu hazırlamak istiyorum. Kaseye 125 gram tereyağı ekledim. Üzerine bir tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da yoğurt ekliyorum. Üzerine hemen bir su bardağı irmik, bir yemek kaşığı da dolu dolu sirke ekliyorum. Ben elma sirkesi kullandım. Siz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz, fark etmez. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu, çok fazla kabarmaması gerekiyor bu arada. Ve 3,5 su bardağı kadar da aldığı kadar un ekleyeceğim. Ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Yani yumurtanızın büyüklüğüne göre veya yoğurdunuzun sululuğuna göre un miktarı değişebiliyor. O yüzden 3 veya 3,5 su bardağı kullanabiliyorsunuz. Ben 3,5 su bardağı un ekledim. Böyle ele yapışmayan kulak memesi kıvamında yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmemiz gerekiyor. İçine isterseniz ekstradan şekerli vanilin ekleyebilirsiniz. Ben gerek duymadım. Bu arada hamuruna kesinlikle şeker girmiyor arkadaşlar. Çünkü şerbeti çok şekerli olduğu için bu şekerini dengeleyecektir. Ekstra hamuruna şeker eklemenize gerek yok. Şu anda istediğim kıvamda tam da bu şekilde. Şimdi şöyle ufak bir kase çekilmiş cevizim ve fındıklarım var. Böyle iç dolgusunu cevizli, üstünü de fındıkla süsleyeceğiz. Ceviz büyüklüğünde hamurumdan parçalar kopararak böyle genişlettim. Daha sonra içini cevizle doldurup böyle birer tatlı kaşığı kadar cevizle doldurup kapatıyorum. Daha sonra pürüzsüz ve yuvarlak bir şekil alması için elimle gördüğünüz gibi yuvarladım ve kürdan yardımıyla kenarlarına bastırarak şekil veriyorum.
Şeklimi verdikten sonra tam ortasına ceviz koydum. İyice bastırmanız gerekiyor, yoksa cevizler çıkıyor arkadaşlar. Ve daha sonra kenarlardan kürdanla güzel bir şekilde belirginleştirdim. Çok belirgin bir şekilde yapmanız gerekiyor, yoksa görüntü birazcık bozulabiliyor. O yüzden kürdanı tam anlamıyla bastırırsanız iyi olur arkadaşlar. Şimdi tekrardan ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak tabağın üzerine yayarak genişlettim ve üzerini bir tatlı kaşığı cevizle doldurarak yuvarlak bir şekil haline getirdim. Ve kürdanla gördüğünüz gibi üzerinde şekiller yaptım. Böyle çevresini belirli aralıklarla kürdanla bastırarak bir çiçek görünümü vermeye çalıştım. Daha sonra böyle kenarlardan belirginleştirerek çiçek görünümünü verdim. Çok güzel bir tatlı arkadaşlar. Ben bunu aynı gün içinde 3 tepsi yaptım. Ve yiyen herkes çok bayıldı. Hem lezzeti hem görüntüsüyle. Mutlaka denemeniz gereken bir şerbetli tatlı olduğunu düşünüyorum. Ben de gerçekten çok bayıldım. Zaten malzemeleri evde olan malzemeler arkadaşlar. Yani içine ekstradan ceviz yoksa ceviz koymayabilirsiniz ya da ceviz yerine badem, fındık, fıstık onlarla da doldurabilirsiniz. Aslında bu bir şekerpare hamuru. Biz sadece iç dolgusunu cevizle zenginleştirerek birazcık da şeklini böyle güzelleştirerek böyle farklı bir tatlı haline getirmiş olduk. Gerçekten de çok güzel oldu. Son halde bu şekilde. Şimdi fırına girmeye hazır. Böyle 180 derecelik önceden ısıtılmış fırında rengi dönene kadar, böyle üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Çok fazla pişirmeyin. Bu arada içinde irmik olduğu için şerbetini güzel bir şekilde çekmez. Şimdi tatlımı çıkarttım. Bir 5 dakika bekledikten sonra, ilk sıcağını attıktan sonra böyle kepçe yardımıyla böyle dökerek şerbetini veriyorum. Şerbetini bir anda çekmiyor arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş çekiyor. Böyle ilk seferinde aman şerbetini çekmedi, eyvah tatlı olmadı diye düşünmeyin. Böyle 2-3 saat oda sıcaklığında durduktan sonra dolapta da bir 3-4 saat dinlendirdikten sonra tatlınızı servis yapabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde şerbetini çekiyor. Çok fazla bekleyemedim. Ben sadece oda sıcaklığında bir 2 saat beklettikten sonra artık servisini yapmak istedim. Çünkü akşam olmadan, yani gün ışığını kaçırmak istemedim. O yüzden hemen çekimimi tamamlamak zorundaydım. Tabii ki siz beklerseniz daha güzel olacaktır.
Bu şekilde bile bence çok lezzetli oldu. Şimdi size hemen bir tane kesip içini göstermek istiyorum. Şöyle görünüşü gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Deneyip yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Abone olursanız da çok sevinirim. Şöyle içi de bu şekilde kıyır kıyır böyle yumuşacık, ağızda eriyen harika bir tatlı. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bay bay.